Merhaba arkadaşlar. Bugün Didim'in incisi, Didim'in kalbi Altınkum'dayız. Denize yaklaşık 1 kilometre mesafede, yürüme mesafesinde lüks, akıllı sistem 5+1 bir villa tanıtacağız. Geniş aileler için oldukça ideal bir villa. Arkadaşlar villamız dediğim gibi akıllı sistem, yüzme havuzumuz var, otoparkımız var, kamelya alanımız var, terasımız var, kalorifer tesisatımız var. Yaz kış oturmaya gayet müsait bir villa. Etrafımızda süpermarketler, gross marketler bulunmakta. Denize giderken arabanızı kullanmanıza bile gerek duymayacağınız bir bölgedeyiz. Sadede gelelim, fiyata gelelim. Arkadaşlar fiyatımız 15 milyon 500 bin TL'den pazarlıklı. 215 metrekare arsa. Şu an şöyle kameramız otopark alanından size çekim yapıyor. Şöyle döndüğünüzde genişçe bir otopark alanınız bulunuyor arkadaşlar. Arabayla içeri girdiniz. Sol tarafınızda havuzunuz, bahçe duvarında bir şelaleniz bulunuyor. Burada şezlonglarınızı atacağınız alanlar mevcut. Devam edelim. Villamızın kamera sistemi mevcuttur. Güvenlik sistemi, alarm sistemi mevcuttur. Dış duvarlarda gece aydınlatma sistemleri mevcut, aktiftir arkadaşlar. Aplikler bulunuyor. Giriş katta yatak odamız mevcut. Çok önemli. Şöyle bir kamelya alanımız bulunuyor. Ekstra isterseniz bir barbekü alanı da oluşturup muhteşem bir keyif süreceksiniz bu villada arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir kamelya alanı bulunuyor. Bir de barbekü yaptınız mı değme keyfime. Değil mi? Ne diyordu? Değme keyfime. Değme, değme keyfime. Gerçekten çok şık, kaliteli bir villa. İçini gezerken de göreceksiniz ışıl ışıl böyle lüks, kaliteli bir villa. Böyle bazen zaten gezerken hissediyorsunuz. Bir dolabı ellediğinizde, değil mi? Kapıyı ellediğinizde kaliteyi, işçiliği anlıyorsunuz. Şimdi içeri girdiğinizde sol tarafta böyle ayakkabılıklar, işte vestiyeriniz falan bulunuyor. Bir dresuar alanımız bulunuyor. Audio'nun akıllı ev sistemi paneli bulunuyor. Bir aynamız bulunuyor. Girip çıkarken kendinize böyle son defa bakacağınız. İstersen şöyle geçin. Ben bir kapıyı kapatayım. Evet, girişte şöyle kalenin çok şık bir çelik kapısı sizleri karşılıyor. Sağ tarafında bir banyo WC var. Bir tane de yatak odası devamında bulunuyor. Şöyle içeri giriyorum. Vitra marka bir lavabo alanı. Hemen üstünde çok şık Artema marka bir armatürümüz bulunuyor. Aynalı dolaplarımız, yine Vitra'nın gömme rezervuar klozetleri, duşakabinimiz, içeride niş alanımız bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Duş içindeki armatürlerimizin hepsi de arkadaşlar ankastredir. Çok şık bu vitrinlerimiz, ayakkabılıklarımız, vitrinlerimizin içinde de ekstra led aydınlatmalar mevcut. Şimdi şöyle girişte bir yatak odamız var.
Yatak odamızdan bahçeye çıkışınız bulunuyor. Şuraya böyle yatağımızı attık. Karşıya gardırobumuzu atabilirsiniz. Tavanlarda ledlerimiz var. Spotlarımız var. Çok şık, ışıl ışıl her yerde ledlerimizi, spotlarımızı göreceğimiz böyle ışıl ışıl bir villa değil mi? Harbiden her yer ışıl ışıl yanıyor böyle. Şimdi salonumuz böyle, oturma grubumuzu attık. Burada bir TV ünitesi alanımız var. Yine etrafında vitrinlerimiz var. Kitaplık olarak kullanacaksınız. Aksesuarlarınızı koyacağınız bir vitrin alanınız bulunuyor. Hemen devamında şöyle bir mutfak alanımız var arkadaşlar. Akıllı evye sistemimiz burada bulunuyor. Devamında şöyle gösterelim. Set üstü ocağımız, davlumbazımız bulunuyor. Hemen şurada kolonun olduğu alanı öldürmemişler. Burada da ne yapmışlar? Bir kahve köşesi yapmışlar. İşte Türk kahvesini falan makinalarını koyacağınız, kahvelerinizi yapacağınız bir alan bırakılmış. Genişçe bir tombul böyle buzdolapları için yine alanımız var. Fırınımızın yeri var. Mikrodalgamızın yerini görüyorsunuz. Burada yine evyemizin üstünde de bir havalandırma penceremiz bulunuyor. Dolapların altında da yine küçük spotlar bulunuyor. Burada işte işlem yaparken, yemek hazırlarken ışık olsun diye. Burada da yine spotlar bırakılmış. Yine prizler bırakılmış. Tavanda da yine ledlerimiz var, spotlarımız var. Bir de alarm sistemimiz bulunuyor. Duman dedektörümüz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi merdivenlerimizi görüyorsunuz. Merdiven başını böyle merdivenleri salondan ayıran bir separatör alanı bulunuyor. Şöyle devam edelim. Merdivenlerde sensörlü ledler bulunmaktadır. Birinci kata geldiğimizde iki tane yatak odası, bir tane ortak kullanım banyo, bir tane de ebeveyn banyosu bulunmakta. Bir nefes al. Aldın nefes. Devam edelim. Seni de görüyoruz. Evet. Şimdi burada da yine bir yatak böyle gelecek. Hemen yan tarafımızda gardırobumuz, genişçe bir balkonumuz bulunuyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane balkonumuz burada var. Yağ gibi akıyor. Çok güzel, yormuyor. Klima tesisatları önceden çekilmiştir. Devam edelim. Markaları artık söylememe gerek yok. Arkadaşlar lavabomuz, duşakabinimiz, gömme rezervuar klozetimiz, içeride yine havalandırmamız mevcut. Devam edelim. En geniş yatak odamız burasıdır. Çift kişilik yatağımız buraya gelecek. İçeride bir dolap alanımız var. Giyinme alanımız var ama size yetmezse ekstra burada dolabınızı koyacağınız alan var. Şöyle bir dressuar alanımız var. Elin bir çıkışı üst tarafına verilmiş. Şöyle bir TV ünitesi havası da oluşturmuş. Burada bir panel uygulamamız bulunuyor. Televizyonunuzu asabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle dört kapaklı bir giyinme odası alanı oluşturmuş arkadaşlar bu gömme alanda. İçinde led aydınlatmalar var. Bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Gördüğünüz gibi.
Devam edelim. Ama üst kata doğru çıkacağız. LED aydınlatmalar merdivenlerde yine size eşlik ediyor. Aman. Evet. Dördüncü yatak odamız. Yine bir çift kişilik yatak ya da tek kişilik yatak getirdiniz. Gardırobunuzu koydunuz. Güzel bir balkonumuz var. Bu balkonumuzda kombinizin yerini görüyorsunuz. Kombiyi buraya asacaksınız arkadaşlar. Devam edelim. Çift kişilik yatağınız karşıya geldi. Gardırobunuzu buraya koydunuz. Klima tesisatları mevcut. Tavanda spotlar, ledler var. Terasımıza buradan da bir çıkışımız bulunuyor. Ekstra koridordan da bir çıkış mevcuttur. Banyomuzu görüyorsunuz. İçeride çamaşır makinesinin yerini bir saniye bana müsaade et. Hemen şöyle göstereyim. Hemen üstünde de termosifonun yerini görüyorsunuz arkadaşlar. Duşakabinlerin içinde niş alanlarımız yine bulunmaktadır. Buradan terasımıza doğru çıkalım. Evet, çok şık bir teras alanı var. Terasın tavanları çok şık dizayn edilmiş. Yani normalde işte bu teras falan dış cepheye sayıldığı için çok böyle özen göstermiyorlar. Ama böyle içerideki uygulamaların aynısını terasta da görebiliyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar şöyle yaklaşık 901 kilometre diyelim aşağımız, güneyimiz Altınkum plajı, Tuntaş plajı. Yürüyerek akşam çıktınız, yürüyüşünüzü yaptınız, arabayı kullanmadan denize doğru yürüyüş yapabilirsiniz. Çok şık, çok sessiz, sakin bir bölge. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Video izledikten sonra da kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aşağıda bulunan numaralardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Esenle kalın, sağlıcakla kalın.